Perihan?
Birlikte hiç resmimiz yok. Ben hep sizi çekmişim.
Niye bunlara bakıyorsun şimdi?
Bebeğimi arıyorum. Ne kadar masum, şuna bak.
Böyle yapma ama.
Keşke daha fazla masum anı biriktirebilseymişim. Bunlar bana bile yetmiyor. Ben oğlumun bir zalim olduğuna inanmak istemiyorum. Onun şimdi hapishanede olduğunu kabul edemiyorum. Benim yanımda olsun. Bu resimlerdeki kadar masum olmasını istiyorum. Kimsenin canını yakmamış. Herkesin sevdiği Selim olsun istiyorum.
Hep bu Erdoğan yılanı yüzünden. Yoksa Selim böyle bir çocuk değil.
Ben oğlumu istiyorum.
Sessizliği beni korkutuyor.
Merak etme. Konuşurum ben onunla.
Sürahini yıkadım.
Tamam canım, alayım ben.
Bırakırım ben. Bugün nereden?
Ay, o bir şey değil canım. Şey aldı. Yemekte, İzmir'de.
Kim?
Kadir Bey. Ay çocuklar üşüşüyor ya insanın başına illaki al diye. O da başından savmak için aldı işte.
İkiniz mi çıktınız?
Ee, zaten Murat otelde uyuyakalmıştı. Rahmi de onu yalnız bırakmak istemedi. Ben de biraz bunalmıştım açıkçası. İşte beraber gittik.
Ee?
Ne evsi? <laughs> Gittik, yemek yedik, geldik işte bu kadar.
Baş başa yemeğe çıktınız. O sana gül aldı. Sen de atamadın.
Ay Fatmagül aşk olsun. Hiçbir şey yok. Vallahi.
İyi tamam. Ne konuştunuz?
<laughs> Enteresan bir adam. Şiir yazıyormuş biliyor musun?
Ya.
Çok duygusal. Daha doğrusu ne geldiyse başına zaten bu duygusallığından gelmiş ya. O içki meselesi falan ama bitti diyor. İşte o süreçten bahsetti. Sonra karısının hastalığından. Yalnız bir adam. Yani etrafında kalabalık olsa bile yalnız bir adam. Naif.
Bence artık yalnız değil.
<laughs> O da öyle söyledi biliyor musun? Siz artık benim ailem gibisiniz dedi. Fatmagül benim kızım gibi dedi.
Ne güzel işte.
Güzel işte. Ha bir şey olduğundan olacağından değil. Ama bu vesileyle bile onu tanımak güzel bir şey.
Evet. E, hep üzülecek değiliz ya, bazen iyi şeyler de olacak hayatımızda.
<laughs> İnşallah.
Ne oldu?
Hiç konuştuk. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler canım.
Ne oldu?
Bir şey olduğu yok. Yani Fatmagül çok endişeleniyor. Mustafa'ya gitmenden korkuyor. Böyle bir şey yapmazsın değil mi bir tanem?
Tamam abla, tamam.
Ya çünkü Kadir Bey de söyledi. Yani böyle bir şey yapman çok yanlış olur.
Tamam. Abla.
Ha.
Öbür gün Fatmagül'ün doğum günü.
Sahi mi?
Hı hı. Bugün savcılıkta nüfus kağıdını gördüm. sekiz Haziran, hatırladım.
Ben de kötü bir şey söyleyeceksin sandım. E tamam, buna bir şeyler yapalım.
O herif de mutlaka hatırlıyordur. Ya bir şey yapmaya kalkarsa?
Hiçbir şey yapamaz. Kadir Bey konuşacak onunla. Hem telefonların dinlendiğini falan öğrenince korkar, yapamaz.
Ben o kadar emin değilim.
Kerim. Kerim Allah aşkına kendi kendine bir şeyler yap.
Abla yeter, tamam yeter. kırk kere söylediniz ya, yeter. Tamam. Hadi iyi geceler.
Sana da.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.